Almanya'nın Duisburg kentinden Mülheim'a taşınan Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa, yeni stüdyosunda basın toplantısı gerçekleştirdi. Etkinliğe Almanya'nın çeşitli bölgelerinde görev yapan gazeteciler davet edildi. Kanal Avrupa'nın kurucusu Ali Paşa Akbaş, toplantıda yaptığı konuşmada kanalın yeni yayın alanını tanıtarak medya ve gazetecilik çalışmaları hakkında bilgiler verdi. Katılımcılarla fikir alışverişinde bulunan Akbaş, yeni stüdyonun teknik olanaklarını ve kanalın vizyonunu da paylaştı. Toplantı sırasında gazeteciler, Kanal Avrupa'nın yenilenen yayın alanını gezme fırsatı buldu ve program üretim süreçleri hakkında bilgi aldı. Ayrıca toplantıda kanalın yeni sezon programlarının tanıtımı da yapıldı. Etkinlik, basın mensuplarıyla birlikte yemek ikramıyla sona erdi. Yeni stüdyonun, kanalın yayın kalitesini artırması ve izleyiciyle daha yakın iletişim kurması hedefleniyor.